Herkese selam, merhabalar. İskambil Falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Terazi burcuna. Terazi burcuna gelsin. Terazi burcu. Çok <clears throat> bu karışık karışık ilişkiler çıktı. Karışık ilişkiler. Şimdi hanımlardan başlıyorum. Hanımlar. Terazi burcu tartışmayı, kavgayı sevmez. Ama karşı taraf, yani karşı taraftan bir erkek sizinle tartışacak. Olmuş bir şey bir daha olacak. Tartışma çıktı bir erkekten. Şimdi <clears throat> sizde de bir sorun var sağlıkla ilgili. Eğer terazi çalışan ve çok koşuşturan varsa dinlenin. Çünkü beden çok yoruldu. Çok çalışan, hani terazilere söylüyorum. Hareket edenler böyle. Hani sağlığınıza dikkat edin. Aşk çıktı terazi burcuna. Terazi burcuna aşk çıktı. Yalnız kişilere söylüyorum. Bir de terazi burcunda şöyle, hani söyledim ya, bir tartışma olacak. Şimdi bir erkekten o sizinle uğraşacak. Ama terazi burcu kavga sevmez, tartışma sevmez, sakin birisi. Yani sizinle bir tatsız bir şey yine olacak. Yani konu yine gelecek. Yani Aynı konu yine gelecek. Şimdi bu kart göstermedi ne, kim ne ama iş yerinde de olabilir. Yani çevrenizde de olabilir. Yani neyse devam edelim. Erkeklere söylüyorum. Uzak yol gözüküyor. Ve artık özgüven artacak size. Artık harekete geçmek zamanı. Terazi burcu erkeği herkesi beğenmiyor. Yani ne istediğini bil, yani ne istediğini bilen, yani kiminle mesela karşında çıkan kişi hanım, kadın önce bir flört eder, sonra sıkılır, başka biriyle tanışır. Öyle bir de sosyal çok. O yüzden artık şey zamanı, özgüven zamanı, bir de ciddi bir ilişki yaşayacaksınız. Yani artık gerçek birisi, yani yıldızlarınız barışacak. Bir hanım çıktı. <clears throat> Yani eğer tanımıyorsanız olacak, tanışacaksınız. Bir de iş yeri çıktı. Daha çok yükselme çalışanlar için söylüyorum. Daha çok yükselme, yükselme basamaklara böyle çıkıyorsunuz, yükseliyorsunuz. Eğer iş arıyorsunuz, iş olacak. Bir devlet işiniz var. Uzak yol söyledim değil mi? Uzak yola gitmek isteyen, bir de çok uzak yola giden, yani çalışan, yani çok seyahat eden, daha çok yükselişi, yükseliş, yükseliş çıktı. Güzel şanslar geliyor, çok şans. Bir de gözyaşı var bir içinde. Yani terazi burcu çok ağlamaz. Yani içinde saklar her zaman. Yani <clears throat> yaralı birisi çıktı ama atlatacaksınız. İnanın karşınıza bir bayan çıkacak bakın. Yani tam istediğiniz kadın olacak yani. Terazi burcu zaten akıllı birini sever. Akıllı ve dış görünüşüne, yani böyle güzel giyimli kadınları sever. <clears throat> Modern sever. İşte böyle iyi bir kadın karşınıza çıkacak. Yani yıldızlarınız barışacak yani olacak.
Hanımlar, kalbinizde erkek çıktı. Bak yalancı birisi çıktı. Yalancı birisi çıktı. Ve hala kalbinizde düşünüyorsunuz. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kişi olmayacak. Yani kime niyet tuttunuz kalbinizde olmayacak. Hayır, olmayacak. Zaten yeni aşk çıktı, söylemiştim size. Karşınıza başka birisi çıkacak. Yeni aşk yaşayacaksınız. Yani bu olmayacak. Hepsi yalan. Yani boş. Yani boş. Yani boşuna ümit ediyorsunuz. Boşuna bekliyorsunuz. O da olabilir. Yani size göre değil o kişi. Evet, sevinçler var. Seviniyorsunuz. Terazi burcu tertemiz bir yol var. Güzel yol. Bir de bu da doktor çıktı. Doktora görüneceksiniz. Dediğim gibi sağlığınıza dikkat edin. Yani eğer yani koşuşturuyorsunuz, bir de sağlıksız eğer yemek yiyorsunuz, dikkat edin. Yani doktor çıktı, doktora görüneceksiniz. Yani belki zamanınız olmuyor, belki erteliyorsunuz. Yani yarın gideceğim, o bir gün gideceğim. İhmal etmeyin sağlığınıza. Evet, kiminle kalacaksınız ve neyle kalacaksınız? Bakalım Terazi burcu. Evet. İki arkadaş olabilir, kardeş olabilir. Bir iş yapacaksınız. Bir niyet tuttunuz, böyle yapacağız. Ya da bir yere, başka bir şehre gideceğiz. Orada yani iş yapalım, iş yeri açalım. Yani ya kendi yaşadığınız yerde ya da başka yerde. Yani durum, maddi durum geliyor yani para gelecek size, para. Para gelecek size. O iş olacak eğer iş açmayı düşünüyorsunuz, planlıyorsunuz. Ya da bir şey yani yapmayı istiyorsunuz. Yani maddi daha çok kazancınız olsun, olacak.
Evet, burada biz böyle bir şöyle var, karmaşık. Sosyal medyada terazi burcu çok dolaşır. Sosyal zaten. Ve ne istediğini bilen böyle, şimdi terazi burcu en çok erkeklere söylerim, ben kadınlara <laughs> diye. Şimdi birisi yaz, hani birisi size bir şey yazar hemen hani atlıyorsunuz, anladınız mı? Yani aslında siz de yani nasıl ne istediğini hani diyorum ya, ne istediğini bilmiyorsunuz. Aslında aradığınız kişi dengenizi arıyorsunuz ama bulamıyorsunuz. Bak ilişki yani hepsi konuştukları hepsi boş. Zaten söylediğim gibi aşk olacak. Hani karşınıza çıkacak bir kadın. Bunlar hepsi boş yani konuşmalar. Bir de dikkat edin sosyal medyada hani konuştuğunuz kişiler sizi kandırabilir. Hani dikkat edin. Evde, evle ilgili, evde güzel haber, kağıt, evrak, yani güzel bir haber alacaksınız. Ayrılmış kadınlara söylüyorum ya da ayrılmış bir kadın. Şimdi bak barışma kartı çıktı. Çok güzel. Barışma kartı çıktı. Arkadaşınızla belki barışmak istiyorsunuz. Akrabanızla, yani kim hani kiminle uzun zamandır konuşmuyorsunuz ve barışmak istiyorsanız, eğer istemiyorsunuz karşı taraf kişi istiyor. Ama barışma kartı çıktı. Çok güzel kartlar. Yani <clears throat> ayrılmış bir kadın çıktı. Esmer de olabilir. Ayrılmış bir kadın çıktı. Esmer de olabilir. Barışma çıktı. Barışacaksınız. Zaten söylediğim gibi terazi burcu kin tutmaz. Terazi burcu kavga sevmez. Sürpriz gelişmeler var. Erkeklerden erkek çıktı. Bakın burada şöyle. Sürpriz gelişme şöyle. Bu devlet kişi çıktı. Devlet kişi. Belki sizsiniz, bilmiyorum. Size sürpriz var. Devlet kişiden bir şey bekliyorsunuz. Doktor da olabilir. Güzel bir sürpriz gelişme çıktı. Güzel yani. Nasıl desem?
Olumlu, güzel yani. Olumlu bir de sürprizleriniz var. En çok erkeklere söylüyorum. Erkeklere çıktı. Bu kart erkeklere. Evet, uzak yol, hatta iki yol. Bir de hani dedim ya, sağlığınıza dikkat edin. Tatile hani tabii ki maddi olarak, maddi hani maddiniz varsa, yani paranız varsa maddi olarak bir dinlemek lazım size. Yani tatile gitmek böyle eğer maddi durumunuz varsa yani yol gösteriyor. Bir de <clears throat> uzak yoldan da bir haber alıyorsunuz. Uzak yoldan. Bir de uzak yola niyet eden de olabilir, gidebilir. Ama Terazi burcu çok koşuşturdu bu sene. Dinlemek lazım. Yani çalışanlar için söylüyorum, böyle çok hareket edenler terazilere söylüyorum. Evet, yol gözüküyor size. Şurada da iki kadın var. Şimdi şöyle birleştireceğim. Kadınlar var. Evet. Kadınlar var. Şimdi burada bir bekar var, bir de evli var. Çok böyle biliyor musunuz? Böyle çok yaralı birisi yani psikolojik olarak da böyle yaralı çıktı. Hem bekara söylüyorum hem evli. Çok yaralısınız. Bir de bak geçmişten şey geldi. Darbeler çok yediniz. Darbeler çok yediniz. Bir de şöyle mahkeme işi var ki birinin mahkeme olacak. Mahkeme işiniz var. Tazminat olur, boşanma olur. Yani anladınız mı? Hukuki işleriniz olacak. Hukuki, doğru söyledim. Hukuki. Ah, kartlara bak şimdi. Oy. Kartlara bak, kartlara. Güzel kartlara. Ha, bir de şöyle var. Tartışma şöyle. Bak bir daha gözüküyor. Belki birinin bir şey ağzından kaçırdınız olabilir. O kişi gelip de sizinle ağız kavgası yapacak. O da olabilir. Yani ağzına bir şey kaçırdınız. Bilerek değil hani. Tartışma olacak. Bak, tartışma konu yine var. Yani tartışma şöyle var. Bak şimdi. Bakın sevinç var. Aşk var.
Bekar kimse, kim bekar? Ayrılmış ve bekarlara söylüyorum. Ayrılmış ve bekarlara. Bakın, tartışmayı atalım, bırakalım. Bak, kısmet çıktı, para çıktı, yol çıktı size. Bir daha söylüyorum. Hem bekarlara hem ayrılmışlara yeni ilişki, yeni aşk. Yani aradığınızı bulacaksınız. Anladın mı? Artık bulacaksınız yani. Yani onunla konuş, bununla konuş da onlar hepsi boş. Ama karşınıza çıkacak tam size göre olacak yani. Sevinç çıktı, para çıktı, bir de yol çıktı. Yol şöyle, gitmek isteyen, uzak yola gitmek isteyen gidiyor. Uzak yoldan bir şey hani bekliyorsunuz, bir haber mi, birini mi olacak yani. Bu kadar. Yorum yazmayı unutmayın, tamam mı? Haftaya görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın ve aşkla kalın.